Pis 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 pis. Pis pis. He, aç mı karnın? Gel bakayım. Gel. Gel sana mama vereyim gel. Çok güzel kedisin ha. Haberin olsun. Farkında mısın bilmiyorum da. Güzel kedisin kanka. Gerçekten güzel kedisin. Tamam yat orada. Orada yat. Taksiler. Motorumla gelmedim bu sefer. Abi her yer yağmur. Gerçi yağmurda motor kullanmayı seviyorum ama fırtına falan var yani. Fırtına olduğu zaman işin rengi değişebiliyor. Değişebiliyor yani. Fırtına sıkıntı olabilir. Yoksa buralar çok serin değil. Hava güzel. Aa, mandalinalar olmuş mudur acaba? Hadi bakalım. Ya çoğu mandalina ağacı da kesildi gerçi de. Ama dur bakayım hangi aydayız? Yok abi bu ayda olmaz, Kasım. Şubat'ta falan. Ocak, Şubat. Börtlenler yazdan kalma zaten. Var mı? Yok. Bunlar da yanmış. Börtlene bayılırım ha. Biz börtlenleri... Aha var şurada bak. Siyah siyah. Gel bakayım uşağım. Gel senden bir tane yiyeyim. Bunlar şeyde çok olurdu ya. Karasu'da yazdığımız vardı. Abi durmadan ormana giderdik. Git lan. Durmadan hmm. Börtlen yerdik ormanda. Börtlen dağ eriği. Bak buraya bak. Burada var. Şu kardeş yenir mesela. Bak şurada bir kardeş daha gördüm. Allah Allah. Her mevsim oluyor demek ki bu. İlginç. Yürüyelim. Bir köpüş daha. Ama mandalina'nın olma şansı yok. Onu söyleyeyim yani. Börtlen olur da. Bak bunlar kaçıyor genelde ya bu çakallar. Sibirya kurdu. Bizde de vardı, kaçtı anasını satayım. Hayvan kafası atıyor atıyor kaçıyor. Atıyor atıyor kaçıyor. Abi mandalinalar da olmuş galiba. Mandalinalar da olmuş da biz bunu nerede yerdim ben? Şu yan bahçede yerdim. Dur bakayım orada bulabilecek miyim? Mandalina varsa yerim abi. Mandalina yenmek içindir yani. Kimse kusura bakmasın. Şöyle yürüyeyim. Kimse kusura bakmasın.
Şurada. Ya iki üç tane yesem yeter ya. Ağzım tatlansın maksat. Maksat ağız tatlansın. Ağız. <clears throat> Mandalina. Şimdi şuradan sola döneceğim. Dur bakayım burada oturan var mı? Aa, burada da mandalina varmış. Ama burada arkadaş oturuyor da. Bunlar da yoktur bu, bu şeyde. Kaç sene önce oturuyorlardı. Mandalina ağaçları şurada vardı. Eğer kesmemişlerse. Kesmemişlerse <clears throat> ha, yere şey döşemişler. Bak işte böyle yapacaksın. Ne güzel olmuş. Şampiyon Fenerbahçe. Ha, oldu. Görürsem söylerim. Görürsem söylerim kanka. Abi buraya da mı ev yaptınız ya? Gerçi güzel olmuş. Taşları döşemişsiniz de. Ya doğalken de iyiydi be. Oha ya. İki sene önce, bir sene önce bunlar hep mandalina ağacıydı ya. Ha, bırakmış birkaç tane de. Tabii ki de ne yapmış? Etrafını çerçevelemiş. Şu muhabbeti sevmiyorum işte. Yani şu ağaç senin değil aslında da neyse. Senin oluyor işte ne yazık ki. Hadi şuradan mandalina alalım birkaç tane. Çok da çerçevelememiş Allah'tan. İnsaflı davranmış. İki tane aldım yeter. Bu benim, bunlar benim ağacım ya. Siz nasıl bunları kapatabilirsiniz? Nasıl? Aha bak burada var. İşte bunlar zaten vardı burada. Ve burası hep ormandı. Şuradan bir tane daha alayım. Şu ağaçlar burada vardı. Kesmemişler Allah'tan hepsini. Normalde kesiyorlar. Ağaç maç bırakmıyorlar ev yaparken. Of, şu bu koku işte inanılmaz ya. Şu koku zaten var ya, Bodrum mandalinasını mandalina yapan şey bu koku. İnanılmaz güzel bir kokusu var. Ya bu yol böyle gidiyor. Bu yolda bir şey yok. Dönelim. Şu villa yoktu. Ne bileyim şurası böyle yemyeşil değildi. Şu villalar hep yeni yapılmış. Yoktu dediğim iki sene öncesi falandır ha. Bir, bir, iki ya da üç değildir yani bence. Çok hızlı bitmiş. Helal olsun. İnşaat. Ben bir tane daha küçük mandalina alacağım. Bodrum mandalinası. Mandalinası. Mandalina of Bodrum. Telefon çalıyor. Kesin beni arıyorlar. Geliyoruz ya. Çok güzel değil mi? Bir tane daha büyük daha alayım ya. <laughs> Bir dakika beklemenizi rica ediyorum. Geleceğiz. Bir saniyenizi alacağım. Şuradan bir mandalina da alabilirsem harika. Ama gel bakayım. Bir mandalina daha alabildim.
Telefonu açacağım. Hemen açacağım sana telefon. Aha bu kadar mandalina yedim mi? Bu kokular mokular buram buram lezzetler bizi bir yıl götürür. Bir yıl hem de tamı tamına. Şimdi millet kalktı tabii, evdekiler. Beni bulamadılar, arıyorlar.